Mobile Legends evreninde en iyi altyapıya sahip animasyon hangisi diye soracak olursanız size düşünmeden Valentina, Gusion, Aamon, Natan, Belerick ve Lunox'un olduğu bu animasyon derim. Şimdi size bu animasyonda dönen savaşın neden döndüğünü anlatacağım ve gerçekten video bitince oyunun hikayeyi bu kadar güzel yazmasına şaşıracaksınız. Ve çektiğim en iyi hikaye videosu muhtemelen bu olacak. Buradaki tüm çarların hikayesine değineceğim. Hatta buradan fazlası da var. Şimdi kronolojik sıraya göre Lunox'tan başlayalım. Eşsiz Tanrı'nın dünyayı ve alacakaranlık kürelerini yarattığı dönemde dünyada güç hakimdi arkadaşlar. Karanlık Tanrısı, Ay Tanrıçası ve Işık Tanrısı. Bu zamana sonsuz savaş dönemi deniliyor. O zamanlar dünyanın şekli ve bölgeler buna benzer olmasa da nispeten buna yakındı. Eşsiz Tanrı yarattığı bu kozmolojide böyle olaylar dönmesine göz yummak istemedi. Bu yüzden Lunox'u yarattı ve onu dünyaya gönderdi. Ayrıca kadim varlıkları da dünyada düzeni sağlasınlar diye yine eşsiz Tanrı yarattı. Lunox bir takım maceralardan geçti. Burada uzun olduğu için es geçiyorum arkadaşlar bu maceraları. Ve eşsiz Tanrı Lunox'a bir güç verdi. Bu gücün ismi Rüya Diyarı yeteneğiydi. Lunox hayal ettiği şeyleri gerçekleştirebiliyordu. Fakat bunun bir sınırı var mı yok mu bilinmiyor. Bu güçle Lunox savaşan tüm herkesin ışık tanrısından karanlık tanrısına, iblislerden orklara herkesin gücünü emip hiçbirinin savaşmamasını sağlamıştı. Ve bu yaptığı savaşın neredeyse bitmesine sebep olmuştu. Lunox herkesten emdiği bu gücü içine mühürlüyor ve alacakaranlık küresine dönüşüp Minos labirentine mühürleniyor. Şimdi burada size mükemmel bir detay vereyim. Hayatta kalma modunda gördüğünüz şu alacakaranlık küresi aslında Lunox arkadaşlar. Çünkü modu oynadığınız bu map aslında Minos labirenti. Hikayede buranın koruyuculuğunu Aldous üstleniyor. Ona bu görevi veren Minotaur'un babası. Şimdi Belerick'e dönelim. Belerick daha genç bir fidanken kadim varlıklar ona yaşam özünü veriyorlar ve Belerick canlanıyor. Kadim varlıklar da olağanüstü yeteneklere sahipler. Ayrıca Grok da zamanında bu kadim varlıklara hizmet etmiş birisi. Muhtemelen Belerick gibi ona da hayat veren kişi kadim varlıklardı. Ve bu kişiler Gökyüzü Kalesi adında bir yer inşa etmişler. Zamanında burada dünyaya kaos getiren kötü tanrıları mühürlemek için Edith, Uranüs ve Kaja'yı yarattılar. Sonsuz savaş dönemi tam olarak bitmemişti. Kadim varlıklar bunu kullanarak savaşı bitirmeyi düşündü. Ama bu yapacakları çok yanlış bir şeydi. Çünkü ataları onlara bunu yapmamaları gerektiğini emretmiş. Ama içinde bulundukları durumu düşününce bunu yapmaları gerektiğini düşündüler. Bu arada kadimlerin atalarını yaratan kişi eşsiz tanrı zaten. Ama neden buraya böyle bir kısıtlama koymuşlar orayı anlamadım. Ama kadimler alacakaranlık küresini kullandılar ve karanlık tanrısını mühürlediler. Işık Efendisi'ni de izole ettiler. Hemen ardından alacakaranlık küresi eşi benzeri görülmemiş bir şekilde patladı. Ve donmuş denizde bir zaman yarığı oluşturdu. Zamanında çektiğim şu videoda bu zaman yarığına bol bol değindim arkadaşlar. Zesk Şafak Vadisi'ne iniyor, bu zaman yarığından geliyor. Aurora ile savaşıyor, sevgilisini öldürüyor. Aurora da Zesk'i yaralıyor. Sonrasında Yiv de aynı şekilde buraya zaman yarığından gelip Zesk'i arıyor ve Zesk kaçmasın diye bu zaman yarığını kapatıyor. Buralara girersek hiç çıkamayız, o yüzden tek nefeste özet geçeyim dedim. Kadim varlıklar bu zaman yarığına sebep olduktan sonra alacakaranlık küresi dört parçaya ayrılıyor arkadaşlar. Hemen bu parçalara göz atalım. Anıma'nın kalbi şu an gökyüzü kalesinde ve barış ile soykırımı temsil ediyor. Ion'un kalbi bu gücü temsil ediyor ve şu an kuzey diyarında. Diğer ikisinin ismi bilinmiyor fakat birisinin Kedya Vadisi'nde olduğu kesin. Benim fikrimce Kedya Vadisi'ndeki bilgeliği temsil ediyor. Ve yine diğer parçanın nerede olduğu bilinmiyor. Ama bana göre öbürü de Vonetis Adalarında. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü burada aşırı güçlü karakterler var arkadaşlar. Buradan muhtemelen bir şeyler çıkacaktır. Alacakaranlık küresi patlamasından sonra kadim varlıklar birden ortadan kayboluyor. Grok da bu sırada derin bir uykuda ama sonradan uyanıyor. Hatta günümüz zamanında Grok hala kadim varlıkları arıyor. Gökyüzü Kalesi'nin yönetimi Uranüs'ten sorumlu. Avlanan ve hapsedilen kötü tanrılar Edith'ten sorumlu. Kaja bunlar kadar yetkili ama görevini tam olarak ben de bilmiyorum. Ayrıca hikayede Kaja'nın hızı çok fazla övülüyor arkadaşlar. Anuma'nın kalbini Gökyüzü Kalesi'ne kimin getirdiği geçmiyor. Bu arada Belerick sonsuz savaş dönemi bittikten sonra Agelta sahrasındaki çoraklığı ve ıssızlığı görünce üzülüyor ve burada bir yaşamın bittiğini düşünüyor. Orada bir tohum görüyor ve hala yaşam olabileceğini görünce duygulanıp tohuma yaşam özünün büyük bir kısmını veriyor. Bu bitki anormal derecede büyüyor ve hiç beklemediği bir şekilde insan vücuduyla hayat buluyor. Bu kişi de Florin arkadaşlar. Bu olayların üzerinden bin yıl geçiyor. Şimdi Paxi ailesine dönmemiz gerek. Valentina aslında zamanında iyi birisiydi. Elflerden İrlan adında bir adamla birbirlerini sevmiş ve evlenecekken amcasının ihanetine uğramış. Bu ihanet yüzünden İrlan Valentina'yı kurtarmak uğruna ölüyor. Valentina amcasını ve ona yardım eden tüm aile üyelerini idam ettiriyor. Ve kendi kendine şunu düşünüyor. Bana bir kara büyüyle tuzak kuruldu. Sevdiğim adamı kara büyüyle kaybettim. O zaman kara büyüyle tekrar kazanırım diyerek hilebazlık tanrısı olan İblis tanrı Kalon'la işbirliği yapıyor. Bu arada arkadaşlar şuna da değineyim. Yin'in içindeki İblis tanrı Lie, Poveus'un monolitinin içindeki İblis tanrı Astaros ve bu İblis tanrının ismi Kalon. Muhtemelen Gökyüzü Kalesi'ndeki elemanların avladıkları tanrılar bu tarz tanrılar. Valentina Kalon'la bir kan anlaşması yapıyor. Anlaşmaya göre Valentina ölümsüzlük kazanacak ve Anuma'nın kalbini ele geçirmeye çalışacak ve onu Kalon'a verecek. Kalon eskiden çok güçlü birisiymiş ve şu an gücü kısıtlanmış. Bu yüzden gücüne kavuşması yüzyıllar alacak ve bu güce ulaştığında Paxi ailesinden birisinin vücudunu ele geçirip hayat bulacak. Tıpkı Yin ve Liek gibi. Ama muhtemelen vücudunu ele geçirdiği kişiyi Yin ve Liek'teki gibi değil de direkt ele geçirecek. Çünkü herkesin iradesi Yin kadar güçlü değil arkadaşlar. O keşişler tarafından büyütüldüğü için bu olayın ardından yüzlerce yıl geçiyor arkadaşlar ve şu an Minos labirentinde bahsettiğim alacakaranlık küresi var ya, hani aslında Lunox olan. Minoan halkı bunun Lunox olduğunu bilmiyor. Göklerden gelen kudretli bir nesne olarak görüyorlar sadece. Çukur buradaki kürenin haberini alıyor ve Selena bu küreyi ele geçirmek için Minoan labirentine gidiyor. Fakat Aldos yat aşağı dercesine Selena'ya bir yumruk atıp onu neredeyse öldürüyor. Aradan yüzlerce yıl daha geçiyor. Valentina olayının üzerinde bin yıl geçmiş oluyor. Ve dünyada bir şeylerin ters gittiğini hisseden Lunox küre formunda göklere yükseliyor ve bir ışık yayılıyor. Bu ışık tüm dünyanın ilgisini çekiyor. Belerick Minoan labirentine gidiyor ve orada alacakaranlık küresinde bir gariplik olduğunu seziyor. Ve Lunox kanatlarını açıp uykusundan uyanıyor. Vücudundaki muazzam enerji dikkat çekiyor. Ve içgüdüsel olarak Lunox alacakaranlık kürelerini toplaması gerektiğini düşünüyor. Bu arada Lunox uyandıktan sonra hafızası resmen sıfırlanmış arkadaşlar. Yani ciddi anlamda hiçbir şey hatırlamıyor. Ne güçleri hakkında ne de yaptığı şeyler hakkında. Belerick de ona olanları anlatıyor. Göklere yayılan ışıktan dolayı Tigreal askerleriyle birlikte oraya doğru gidiyor. Aynı şekilde Alice de bunu yapıyor. Tigreal olay yerine geliyor. Belerick ve Lunox'la karşılaşıyor. Belerick ve Tigreal'ın zamanından bir tanışıklığı varmış. Nerede ne zaman tanışmışlar bunu ben de bilmiyorum. Alacakaranlık kürelerini aramaya başlıyorlar. Tigreal yolda onlara eşlik ediyor. Eğer Eruditio'ya kadar geldiklerinde o tarafta Alice pusu atıyor ve burada savaşıyorlar. Bu savaşta Lunox'un bedeninde ışık tanrısına emdiği bir güç açığa çıkıyor ve Alice de ordusunu püskürtüyor. Sonrasında devam ediyorlar ve burada Tigreal Monion'a dönüyor arkadaşlar. Bizimkiler de Azriye ormanlarına kadar geliyorlar. Fakat geldiklerinde bir felaketle karşılaşıyorlar. İblisler orklarla anlaşmış ve Azriye ormanlarına saldırıp orayı ateşe vermişler. Bunu yapmalarının nedeni ise Monion'la olan düşmanlıkları. Azriye ormanlarını kontrol altına aldıktan sonra Monion'a saldırmak çok daha kolay olacak. Elflerin kutsal olarak gördükleri ve inanılmaz büyüklükte bir ağaç olan hayat ağacı da ateşler içinde kalacaktı. Belerick bunu gördü ve hayat ağacının etrafını sardı. Sarmaşıklar ile onu korudu. İblisleri ve orkları püskürttüler ve en sonunda burayı kurtarmayı başardılar. Şimdi Nathan'a dönelim. Bundan iki bin hatta belki de üç bin yıl sonrası, yani gelecekteyiz. Çukur bütün alacakaranlık kürelerini ele geçirmiş ve dünyayı neredeyse ele geçirmiş. Tabi Eruditio hariç. Buranın teknolojisi gelişmiş olduğu için enerji kalkanları var. Fakat bu da bir süre sonra etki etmeyecek. Yani dünya neredeyse çukurun eline geçecek. Savaş boyunca Natan bunu öngörmüş ve bir zaman makinesi icat etmeye kalkmış. Tam Eruditio ele geçirilirken Natan bu zaman makinesini bitiriyor. Ve hiç test aşamasına bile geçmeden direkt bunu kullanıyor. Zamanda geçmiş ve gelecekteki mekanları görüyor. iki bin üç bin yıl önce bizim bu Lunox ve Belerick'in yolculuğunu görüyor. Neden burayı seçiyor sorusunun cevabı ise muhtemelen o savaş. Lunox ve Belerick'in bu savaşta muhtemelen bir rolü vardı. Ve Natan onları tanıyordu. Sonuç olarak bu karakterler ölümsüz arkadaşlar. Natan olan biten her şeyi anlatıyor ve alacakaranlık küreleri konusunda acele etmeleri gerektiğini söylüyor. Şimdi buraya bir ara daha verelim ve Paxia ailesine dönelim. Gusion ve Aamon toplamda beş kardeşler. Bizim burada bildiğimiz üç kişi var. Gusion, Eren ve Aamon. Eren'i Go Rose Go çizgi romanından biliyoruz. Diğer ikisi hakkında hiçbir bilgimiz yok. Aamon en büyükleri ve küçükken anne babası gizemli bir şekilde bir fırtınada kayboluyor. Aamon daha on sekiz yaşındayken aile liderliğini ele alıyor. Küçük kardeşi Gusion'u çok seviyor ve onun yaptığı her türlü asiliğe katlanıyor. Fakat bir gün bir şey oluyor. Gusion'un boynunda bir leke oluşuyor. Efsanelere göre bu Paxia ailesinin atalarından olan Valentina'nın iblis tanrı Kalon'la yaptığı anlaşma. Kalon Gusion'un vücudunda hayat bulacak. Diğer aile büyükleri bu olayı öğrenmesin diye Aamon Gusion'u gizli bir hapiste saklıyor. Çünkü eğer diğer aile üyeleri bu laneti öğrenirse iblis tanrı Kalon hayata dönmesin diye Gusion'u öldürecekler. Aile Gusion'un hapiste olduğunu öğrenip yerini tespit ediyor. Aamon da Gusion'un kaçması için hapsin önündeki askere onu serbest bırakması için haber salıyor. Gusion kaçıyor ve diğer aile üyeleri onu kovalıyor. Aamon da Gusion'u kovalıyormuş gibi yapıyor. Ama aslında onun amacı Gusion'u korumak. Diğer aile üyelerini alt ediyorlar ve lanetin kökenini araştırmak için Valentina'nın malikanesine gidiyorlar. Gusion bu malikanedeyken Kalon'un Valentina ile yaptığı anlaşma zihninde canlanıyor. Sonrasında laneti kırmak için Anıma'nın kalbine ihtiyaçları olduğunu anlıyorlar. Malikaneden çıkarken onları Valentina izliyor. Aslında bu malikaneye girmeleri falan hep onun planıymış arkadaşlar. Çünkü bu ikisi Anıma'nın kalbini arayacak ve bulduklarında bunu onların elinden alacak. Gusion ve Aamon Anıma'nın kalbini araştırmaya başlıyor. Şimdi Belerick, Lunox ve Natan üçlüsüne dönelim. Belerick Alacakaranlık küresinin bir parçasının Gökyüzü Kalesi'nde saklı olabileceğini öngörüyor. Çünkü zamanında kadim varlıklar orada yaşadı. Gökyüzü Kalesi'nin girişi için bir ormanda ipucu aramaya başlıyorlar ve bir kalıntı buluyorlar. Ve Gökyüzü Kalesi'ne Voletis adalarına doğru yelken açıyorlar. Burada Tapınak Adası yazıyor ama bu olaylar gerçekleşirken burası Gökyüzünde uçan bir bölge arkadaşlar. Tam altında da küçük bir bölge var. Burası da onun girişi. Buraya gelip yukarı ışınlanıyorsunuz. Tam bu üçlü buraya doğru yelken açarken onları Aamon ve Gusion takip ediyor. Aamon ve Gusion'u da Valentina takip ediyor. Aamon ve Gusion bunların Alacakaranlık küresinin bir parçasını aradığını biliyorlar. Nereden biliyorlar diye soracaksanız Paxley Hanedanı Monion'a bağlı bir yer. Tigreal Monion'a geldiğinde söylentiler yayılmış olacak ki bu üçlünün peşine düşüyorlar. Bu üçlü girişe geliyor ve onları Kaja karşılıyor. Arkadaşlar Kaja bu üçlüyle bir savaşıyor. Eleman aşırı hızlı. Hızına tepki veremiyorlar. Kaja bunları bir tehdit olarak görüyor ve öylelerdi zaten. Anuma'nın kalbi şu an gökyüzü kalesini taşıyan bir güç. Onu alırlarsa gökyüzü kalesi düşecek. Natan portallarıyla Kaja'nın aklını karıştırıyor ve anca öyle yakalıyorlar. Belerick de sarmaşıklarıyla onu bağlıyor ve yukarı ışınlanıp Anuma'nın kalbini aramaya başlıyorlar. Ha Uranüs ve Edith nerede diyecekseniz onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama burada hiç gözükmüyorlar. Gus ve Aamon bu üçlünün ardından yukarı ışınlanıyor ve onları takip etmeye başlıyorlar. Natan Anuma'nın kalbini buluyor ve Gusion onu görüp almak için savaşmaya başlıyor. Uzun bir savaşın ardından Gusion'u etkisiz hale getiriyorlar. Bu arada hikayede Gusion'un hızı çok övülse de Kaja ondan kat kat daha hızlı arkadaşlar. Çünkü Natan Kaja'yla birebir dövüşemezken Gusion'la dövüşebiliyor. Gusion etkisiz hale geldikten sonra Aamon geliyor falan. Burada bayağı bir savaş dönüyor arkadaşlar. Şu animasyonda görüyorsunuz zaten. En son Valentina Anuma'nın kalbini alıyor. Aamon bunu görünce efsanelerde Valentina'nın ölümsüzlük elde ettiği iddiasının doğru olduğunu öğreniyor. Biraz da onunla savaşıyor falan. Kıyamet kopuyor burada arkadaşlar. En son bunu kim ele geçiriyor biliyor musunuz? Bu parça gökyüzü kalesinden aşağı düşüyor ama. <laughs> Her neyse. Sonra şu üçü de Anuma'nın kalbini almak için aşağı atlıyor. Tam aşağı düşecekken Belerick, Natan ve Amon'u sarmaşıklarıyla tutup yukarı çekiyor. Neden Amon'u çekiyor diyorsanız Belerick öyle zalim birisi değil arkadaşlar. Zaten videonun başından beri bunu anlamış olmanız gerek. Ee, Gusion nerede? Evet, Gusion aşağı uçuyor arkadaşlar. Ve Anuma'nın kalbi kayboluyor. Gusion da aşağıda Leslie'ye denk geliyor ve bu ikilinin ilk tanışma anı da bu şekilde. Neyse buraya Gusion ve Leslie'nin tanışma anı diye ayrı bir video çekelim. Bu olaylardan sonra Gökyüzü Kalesi aşağı dönüyor ve bir ada oluyor arkadaşlar. Yani artık gökyüzünde uçan bir yer değil burası. Çünkü Anuma'nın kalbi artık Gökyüzü Kalesi'nde değil. Of. Bayağı uzun bir video oldu. Metin yazması ayrı, seslendirmesi ayrı, editlemesi ayrı yordu valla. Böyle videolar için ufak bir destek verirseniz sevinirim arkadaşlar.